Selamın aleyküm gönül dostları. İnsan kalbi bazen bir deniz gibi, yüzeyi sakin görünür ama derinlerde nice fırtınalar kopar. Günlük hayatın telaşı, koşuşturması içinde kimi zaman o derinliklere inmeyi unuturuz. Ama rüyalar işte tam da o derinlere bir pencere açar. Bugün bir kardeşimizin rüyasından yola çıkıp kalbimizin saklı köşelerine doğru bir yolculuk yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Rüyamız şöyle. Bir kardeşimiz bir buzdolabının yanına gidiyor. Buzluğu açtığında ise karşısına çeşit çeşit abur cuburlar çıkıyor. Sonrasında ise uyanıyor. Sade ama manası derin bir rüya. Gelin birlikte inceleyelim. Güzel gönüller. Rüyada görülen buzdolabı aslında insanın kalbidir. Kalbin içinde saklı kalan duygular, arzular, umutlar vardır. Buzluk ise o duyguların bir köşeye kaldırılıp dondurulduğu yer gibidir. Hani bazen bir his gelir yüreğinize ama dillendirmezsiniz. Bir hayaliniz vardır ama ertelersiniz. İşte bu rüya o saklı kalmış duyguları fısıldıyor. Buzluğu açıp abur cuburları görmekse başka bir hakikati haber veriyor. Abur cuburlar insanın gönlündeki boşluğu doldurma çabasını anlatır. Belki de ruhun küçük mutluluklara, anlık sevinçlere hasret kalmış. Günlük hayatın telaşı içinde gönlün biraz nefes almak, ruhun huzur bulmak istiyor. Ama unutma ki kalbinin aradığı asıl huzur Rabbini anmakta saklıdır. Bu rüya sana şöyle diyor: dur ve kalbini dinle. Küçük mutlulukların peşinde koşarken hakiki huzuru unutma. Rabbine yönel, çünkü kalpler ancak onun zikriyle huzur bulur. İnsan bazen bir adım geri çekilmeli, içindeki sesi duymalı ve gönlünü huzura açmalı. Kim bilir, belki de bu rüya kalbinin derinliklerinden gelen bir davettir. Ne güzel bir işaret, değil mi dostlar? Hayatın içinde koştururken kalbimizi ihmal etmemeli. Çünkü hakiki huzur ne geçici sevinçlerde ne de gelip geçen heveslerdedir. Gerçek huzur yalnızca Rabbini anan kalplerde saklıdır. Bir sonraki rüyada buluşmak duasıyla gönlünüzden huzur, dilinizden dua eksik olmasın. Allah'a emanet olun.